Bugün filleri göreceğiz. Günaydınlar efendim. Okay. Sabah saat 8.30 gibi otelimizden servisle alındık. Bir 45 dakika kadar falan servisle yol yaptık. Şimdi Elephant Sanctuary ofisine geldik. Buradan da böyle araçlarla şöyle göstereyim size. Tura başlayacağız. Yarım günlük bir tur. Bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. Fillerle vakit geçirmek için çok heyecanlıyım. Gelmeden önce aslında şey düşünüyordum, böyle filleri yıkayabileceğimiz, onlarla böyle suyun içinde hani vakit geçirebileceğimiz bir yere katılmayı planlıyordum. Ama biraz araştırınca aslında bunun için de fillerin belli bir eğitime tabi tutulması gerektiğini ve bunun da onlar için iyi olmadığını öğrendik. Burası tamamen fillerin özgürlüğüne, ticari amaçla kullanmasına tamamen karşı bir işletme. Onları doğal ortamında yaşatıyorlar. Sadece küçük bir beslenme anı sunuyorlar. Heyecanlıyım onları doğal anlarında gözlemlemek için. Bakalım bizi neler bekliyor.
Belong to the Asian Indian species and prefer humid, cool air, but dislike strong sun. They have large 5 kilogram brains, making them a very
คุณแสงเดือนได้เปิดมุมมองของการดูแลช้าง การทำธุรกิจแนวใหม่นะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ ซึ่งปราศจากการขี่นะครับ ปราศจากการแสดงโชว์ของช้าง ปราศจากการบังคับนะครับ
İlaç gibi geldi gerçekten.
Turun en güzel anlarından biri midir?
Yani burada var.
Soğuk havlu ikramı. Tam böyle nemden yapışmış terlemişken şifa niyetine.
Mis gibi oldu mis.
Şimdi rehberimize filleri nasıl kurtardıklarını sorduk. O da bize herhangi bir kurtarma operasyonu falan yok. Bildiğin fillerin sahiplerine ücretini ödeyip satın alıyoruz dedi. Peki nasıl fiyatlandırılıyor dedik. Sağlıklı, kuvvetli bir fil için yaklaşık en son aldıkları file 1 milyon 500 bin baht civarında ödemişler. Daha sağlıklı, sağlıksız, ayağı kırık, hasta bir fil için de 700 bin baht civarında fiyatlar oluyormuş. Ya çok kötü gerçekten, bir fili bir ev alır gibi, bir araba alır gibi para verip satın almak korkunç bir şey. Eğer siz de Tayland'a seyahat planlıyorsanız, o fillerin üstüne binen fotoğrafları, insanların fotoğraflarını görüp heves ediyorsanız ya da işte mesela ben de bilmiyordum, hani onları yıkamanın vesaire masum bir şey olduğunu düşünüyordum ama bunları görüp heves ediyorsanız tamamen turistik amaçla yapıldığını, bunları yapmaları için fillerin eğitildiğini ve aslında bunların çok da kötü şartlar altında onlara eziyet, işkence ederek yapıldığını bilin ve lütfen bunlara para vermeyin. Hayvanların bu şekilde acı çekmesine siz katkıda bulunmayın. Gerçekten burada gelip kurtarılmış filleri görüp onlarla keyifli vakit geçirmek muhteşem. Bence kesinlikle burayı ziyaret edin. Tur bitiminde de şahane bir vejetaryen açık büfesi var. Öğle yemeği de bu tur ücretine dahil.
Tur süper. Gerçekten süper.
Şimdi şu manzaraya karşı yemeğimizi yiyeceğiz. Önümüzden de bir fil falan geçerse tadından yenmez.
Hı hı.
Hello from New Hotel. Neredeyiz?
Neredeydik? Yandım.
<laughs> Unuttum.
<laughs> O kadar hazırlıksız yakaladın ki yemin ederim.
Hilltop Wellness Resort'a
Hesap kitap yapıyordum ya.
Öyle olursun. Öyle olursun. YouTube'u unutuyorsun, unutturmam. Unutturmam. Evet,
Şimdi bu otele neden geldik onu söyleyelim ilk olarak.
Söyle bakalım.
İlk olarak Phuket Old Town'a bir türlü gidemedik. Burası da oraya çok yakın. Hatta bir alışveriş merkezi var, Central diye. Phuket'in en büyük alışveriş merkezi. O lokasyona yakın olalım ve bu etraftaki yerleri gezelim diye bu otele geldik.
Evet, hem de fiyatı uygun, hem merkezi, hem keyifli, infinity pool'u olan, sonsuzluk havuzu olan, hem de bir wellness oteli. Yani yoga yapabileceğiniz, fitness yapabileceğiniz, buhar, hamam, sauna olaylarını böyle doyasıya yaşayıp masaj yaptırabileceğiniz keyifli bir otel. Hem de fiyatı çok uygun. Gecelik 1800-2000 lira civarında kahvaltı dahil iki kişi burada konaklayabilirsiniz.
Yani Türkiye'deki otel fiyatlarından sonra burası gerçekten Cennet gibi.
Cennet gibi.
Yani evet,
İnsanlar niye Tayland'a tatile geliyor ben anladım.
Uçak biletine tamam pahalı olabilir ama gerçekten uçak biletine para ayırın, en azından farklı bir ülke görün, farklı bir cennet gibi bir yer görün yani. Burayı biz yani çok ısındık, çok da kalabalık değil, yüksek sezonda da değiliz.
O zaman size oteli gösterelim. Ondan sonra da Old Town'a akalım bakalım.
Hadi bakalım.
Otelimizin Phuket manzaralı restoranı P-Learn'deyiz. Bu akşam burada yedik yemeklerimizi. Ben deniz levreği yedim. Gayet lezzetliydi. Sadece porsiyon biraz küçüktü. Üstüncüm de bir chicken burger yedi. Gayet memnundu.
Evet.
Şöyle bir coconut puding söyledik. Yani olmasa da olur bir tatlı gibi.
Birazdan gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Akalım gecelere.
Artık bir zahmet.
Chilwa Night Market'teyiz Phuket'te. Otelimizden akşam saat 7'de servis vardı. 3 ayrı noktaya götürüyordu. Birincisi bu büyük AVM, adını unuttum. İkincisi Old Town. Üçüncüsü de burası. Biz de dedik ki hiç Night Market'e gitmeyelim. Madem gidelim, gezelim. Şöyle bir yer.
Pazarda gezmeye devam. Bir mısır aşığı olarak mısır yiyeceğim tabii ki. Haşlanmış ve ızgarada pişirilmişler 40 baht. Eğer böyle soslu falan bir şeyler isterseniz onlar da 60. Sizce Tayland gerçekten ucuz mu? Günaydın, günaydın.
Herkese kocaman günaydın.
Tutulmuşsun.
Biraz tutuldum aynen. Masajlardan sonra vücut inanılmaz rahatlıyor. Sonra en ufak bir klimada etkileniyorsunuz. Tayland'da buna dikkat edin.
Tabii dün pazarda nem, ter, ondan sonra 7-Eleven'a girelim, biraz serinleyelim dedin.
<laughs> Aynen aynen.
Tutuldun işte böyle.
Bugün ne yapıyoruz peki, onu söyle.
Şimdi otelimizdeyiz. Sabah yoga ile başladık. İlk denememizde biraz zorlandık açıkçası. Çekemedim de size. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Kahvaltısı da ortalama diyebilirim. Tam bir fiyat performans oteli.
Aynen aynen.
Şey yaparız, bir havuza gireriz. Bir saunaya falan gireriz.
Havuz sauna yaparız, rahatlarız. Ondan sonra otel Old Phuket'e yakın, Old Town'a yakın.
Bir gevşeriz.
Buraya Gold Town da diyorlar bu arada.
Ve servisleri var günün belli saatlerinde.
Orayı keşfetmemiz lazım. Aynen.
Saat 3 servisiyle Old Town'a gitmeyi planlıyoruz.
Ondan sonra oraları gezeriz detaylı şekilde, size güzel güzel ipuçları veririz. Sonra da bir AVM yaparız. Olayı kapatırız.
Hadi bakalım gün başlasın. Tayland'da düşük sezonun son zamanlarında geldiğimiz için epey endişeliydim. Ya böyle sürekli şakır şakır yağmur yağarsa, bize aman vermezse, gezemezsek, güzel görseller, fotoğraflar, videolar çekemezsek diye. Ama çok şükür şansımız yaver gitti. Bir iki defa yakalandık. O da bence gayet keyifli ve tatlı oldu. Yağmurda havuza girmek, denize girmek falan acayip güzel oluyor. Şu anda da böyle şıpır şıpır minik minik, yani bizim ahmak ıslatan dediğimiz tarzda minik minik yağmur yağıyor ve biz de havuz keyfi yapıyoruz. Çok keyifli. Nihayet Phuket Old Town'dayız.
Sonunda gelebildik.
Evet, şansımıza biraz yağmurlu, hava kapalı. Ama gezdirmeyecek kadar, göz gözü görmeyecek kadar yağmıyor.
Birazdan açacak hava, inanıyorum.
İnanıyoruz, manifestliyoruz. Evrene pozitif enerjiler.
Burada alışveriş yapabileceğiniz birçok yer var ama fiyatlar kazık.
Evet, bayağı bir pahalı. Bir tane takıcı tokacıya girdik. Bildiğin plastik tokaya 250 lira falan yazmış yani. Saçma fiyatlar. Bir genel şöyle bakalım, gözlemleyelim. Tekrar durum değerlendirmesi yaparız.
Hadi bakalım.
Savadika.
Harika.
Savadika. Savadika. Herkes savadika.
Tayland'da sıradan bir banka. Bu nedir ya?
Sweet Bank.
Sweet Bank. Günaydın. Artık Phuket'teki son günlerimiz. Yavaştan dönüşe geçeceğiz. Yarın akşam Bangkok'a uçuşumuz var. Sonra da yine Abu Dhabi aktarmalı Türkiye'ye uçacağız. Gerçekten şahane bir tatildi. Gerçi hala bitmedi. Hala devam ediyor güzellikler. Ama böyle sonuna yaklaşınca azıcık duygusallaşmış olabilirim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün de bir tekne turuna katılıyoruz. Coral Island'daki Banana Beach'e ve Racha Island'a gideceğiz. Çok güzel yerler. Yine çok merak ediyoruz. Tam gün süren bir tur olacak. Servis ilk bizi aldı. Sonra otellerden insanları toplaya toplaya geldik. Hepsi de Çinli. Bır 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 konuştular. Beynimizi yediler. Şu an inanılmaz kötüyüz ama kendimize gelmeye çalışıyoruz. Şimdi içeride briefing veriliyor. Ardından tekne turuna çıkacağız. Bütün gün neler yaptık size göstereceğiz.
Geldiğimiz en güzel plajlardan biri burası olabilir. Coral Island'daki Banana Beach'teyiz. İncecik bembeyaz kumları var, turkuaz denizi var. Tam bir tropik, tam tropik. İnanılmaz güzel. Burada 1,5 saat zamanımız var. Dolu dolu geçireceğiz. Drone falan uçuracağız. Birazdan eklerim drone görüntülerini de. Gökyüzünden de nasıl görünüyormuş beraber keşfederiz.
Yağmura yakalandık ama yağmurda tabii denizde yüzme fırsatını kaçırmayan bir çiftiz.
Daha az önce teknedeyken cayır cayır güneş vardı. Aman Allah'ım yanmayalım deyip güneş kremini boca ettik. İndik, fotoğraf falan çekilmeye başladık ki şakır şakır bir anda yağmaya başladı. This is Thailand baby. <laughs> Çok güzel ya. Yağmurdan korkmayın. Hatta bence dua edin mutlaka bir iki kere yakalanmak için.
Su nasıl peki?
Sıcacık. Ya o kadar muhteşem değil ki üst üste tropik yağmurlar ve siz sıcacık bir denizdesiniz. Şahane. Racha Island'dayız. Burada 2 saat zamanımız var. Önce bir denize girdik. Şnorkel yaptık. Bu elektrikli hızlanan suyun altına girebildiğiniz aletler var ya, tam ismini bilmiyorum. Üstüncüm onları denedi. Beni biraz deniz tuttu. Gerçekten çok dalgalı. Sanırım ben de biraz üşütmüşüm. Bayağı bir midem bulanıyor, başım dönüyor falan. Pek iyi hissetmiyorum kendimi. Şimdi drone falan uçurduk. Manzaramız şöyle. Yağmur yağmıyor ama hava çok da açık değil. Biraz kapalı. Herkes fotoğraf çekme derdinde. Böyle.
Günaydın. Bugün Phuket'teki son günümüz. Artık yola çıkmadan önce son kez şöyle güzel bir masaj yaptıralım. İyice gevşeyelim. Tay masajına doymadık demeyelim. Otelimizdeyiz. Şimdi bir saatlik bir oil masaj yaptıracağız. Aromaterapi. Ondan sonra artık akşamda uçuş var. Bugün de pamuk gibi olduk çok şükür. Şimdi masajdan çıktım. Bitki çayımı içiyorum. Gerçekten keyifli. Ben coconut oil yani Hindistan cevizi yağıyla masaj yaptırdım. Tüm vücut masajı. Şimdi üstün içeri geçti. O da bacak masajı yaptırıyor. Denemek istiyordu. Denesin bakalım nasılmış. Dışarıda yine hafiften yağmur çiseliyor. Huzurlu müzikler. Tayland'daki son günümüz. Olsun, yine de tadını çıkarıyoruz.
Evet, otelimizden çıkış yaptık. Bugün Phuket'teki son günümüz. Sence Tayland 15 gün yeterli mi?
Vallahi yetmez. Gerçekten bunu Bali'de de hissetmiştik. Tayland kocaman bir ülke. Bir sürü gezilecek yer, bir sürü görülecek yer, yapılacak aktivite var. Bir ay minimum diyorum ben.
Bir daha Tayland'a gelir miyiz?
Bence geliriz. Görmediğimiz diğer yerleri görmeyi çok isterim. Koh Samui'ye falan gitmek istiyorum mesela. Mutlaka bir gün tekrar diyorum.
Şimdi bizi bekleyen uzun bir yolculuk var. Biraz dönüş rotamızdan bahsetsin Burcu.
Of. Evet, biz uçak biletimizi Bangkok varış ve tekrar Bangkok'tan dönüş olarak almıştık. Şu anda Phuket'te olduğumuz için bu akşam öncelikle Bangkok'a uçacağız. Ardından da Abu Dhabi aktarmalı İstanbul uçuşumuz var. İstanbul'a indikten sonra da bir de Bodrum'a uçacağız ve oradan arabamızla da Muğla'ya evimize süreceğiz. Ya Rabbim, korkunç bir yolculuk <laughs> bizi bekliyor.
İnşallah güzel geçer diye umuyoruz. Bakalım.
Sağlıkla evimize ve Sütliko'muza kavuşmayı diliyoruz.
En son kapanışı Muğla'da yapacağız ama.
Muğla'da mı yapacağız? Havalimanında falan da yapabiliriz.
Yok, en son İstanbul'da yaparız. İstanbul iyi.
Bakarız, orasına bakarız. Ama bugün şimdi otelde birkaç böyle çekim daha yaptık. Birazdan çıkacağız. Bir alışveriş merkezi tarzında bir yere gideceğiz. Yine böyle ufak atıştırmalık, hediyelik belki bir şeyler bakarız. Onları da size gösteririz.
Sonra doğru Phuket Havalimanı'na.
Görüşürüz.
Evet, Big C'ye geldik. İlk defa geliyoruz böyle bir markete. Nasıl?
Evet, otelimize oldukça yakın, onu söyleyelim. Kocaman bir süpermarket. Bir sürü şey alabilirsiniz. Yani atıştırmalıklardan tutun da kurutulmuş egzotik meyvelere kadar hediyelik olarak alabileceğiniz çok seçenek var.
Neler neler.
Fiyatlar da markadan markaya değişiyor. Biz bir şeyler alıyoruz şimdi. Hoşumuza giden, ilgimizi çeken. Belki bir deneme videosu çekeriz sonra, ne dersin?
Olabilir. İşte senin sevdiğin kurabiyeler.
Hani kurutulmuş meyvelerin önünde de böyle tester kapları var. Bunlardan tadına bakabiliyorsunuz. Bu neymiş?
Coconut.
Crispy coconutmış. Bak bakalım nasıl. Çok güzel. Mesela şöyle bir paket 639 baht. Türkiye ile aynı zaten, biliyorsunuz fiyatlar şu an.
Fiyatlar genel olarak pahalı ama.
Bana da öyle geldi. Bu neymiş? Ha, bu crispy değil ama. Bu yumuşak bir mango.
Ben yemeyeceğim ben.
Yemeyeceksin.
Ama çok yoğun coconut ya. Çok güzel.
Evet, güzel, lezzetliydi.
Nasıl fiyatlar, iyi mi?
Valla bayağı indirimler falan var. Mesela şöyle bir balık sosu varmış. 32 baht. Şu neymiş anlayabilirsek. Oyster diyor. Bu deniz ürünleriyle ilgili bir sos. 18 bahta düşmüş. Pahalı şeyler de var. Uygun şeyler de var. Değişiyor ya.
Ama
Aa bak şu masaman köri. Bundan bir tane alalım. Sana masaman köri chicken yapayım Türkiye'de. Sana Tayland lezzetlerini unutturmayayım. Ne diyorsun?
tamam, olur. Şunlar da makarnalar.
Allah.
Görüyorsunuz makarna fiyatları.
Bak kardeşim şunların aşığı mesela. Çok merak ediyormuş. Senelerdir denemek istiyormuş. Ben ona bundan aldım. Hani böyle ilgilisi meraklısı varsa. Bu arada ben 7-Eleven'dan 55'e almıştım. Burada 39 baht.
Her yerde piyasa takibi yapar.
Öyle.
Şunlar da
Yağlar falan. Zeytinyağları.
ayçiçek yağı mı bu?
Var işte, çeşit çeşit bir şeyler var.
Çeşit çeşit. Yani bizim Migros'larda 5M1 Migros'ta atıyorum 1000 tane ürün çeşidi varsa burada herhalde bir 3000-5000 ürün çeşidi var yani. Çok büyük gerçekten.
Çok çok zengin, çok büyük bir market gerçekten.
İşte zeytinler görüyorsunuz. Şu mesela Türkiye'de 90-100 lira. Burada 219 lira.
Ha, mesela bak bu sanırım şey, tempura yapıyorsun bununla. Tavuğu falan, anladın mı? Çıtır hani tavuk kızartmaları için ya da başka sebzeler için falan.
Evet, evet. Evet, şimdi Big C'den kendimize ufak bir poşet yaptık. Bir şeyler bir şeyler aldık kendi çapımızda arkadaşlarımıza, dostlarımıza. Birazdan yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da otelimize geçip, daha doğrusu check-out yaptığımız otelimize geçip oradan da transferle Phuket Havalimanı'na geçeceğiz.
Havalimanı. İstanbul'dayız, vatan toprağındayız. Şükürler olsun, uzun ve yorucu bir yolculuktu. Ama artık son ayağa kaldı. Bodrum'a uçtuktan sonra da arabamızla evimize gideceğiz. Evimize ve sütlişkomuza kavuşacağız inşallah. Tayland mükemmel geçti. Bizim için harika bir seyahatti gerçekten. Şimdi güzel malzemeler topladık. Bu malzemelerle güzel yemekler yapma zamanı. Ne demek istiyorum? Sizlere harika içerikler oluşturacağım Tayland'la ilgili. Bujuyollarda Tayland hashtag ile Instagram'da bütün Reels'larımı, bütün paylaşımlarımı, postlarımı bulabileceksiniz. Ayrıca yazdığımız bütün blog yazılarının bağlantılarını da açıklamaya bırakıyor olacağız. Oradan bakabilirsiniz. Videoyu buralara kadar izlediyseniz siz de demek ki Tayland yolcususunuz. Şimdiden harika seyahatler dilerim. Tayland gerçekten mükemmel bir destinasyon. Umarım şahane geçer tatiliniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Başka rotalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.